Aselsan'da çok farklı bir cihazla yeniden karşınızdayız. Bu cihazın adı ne diyeceksiniz?
ASELPOD hedefleme sistemi.
Yanımızda da Haldun Bey var. Merhabalar Haldun Bey.
Merhabalar.
Haldun Bey şimdi ne olduğunu bunu anlatacak. Şimdi yanımızda içi gözüken bir modeli, öbür tarafta da tamamen hazır, takılmaya hazır bir halde bir cihaz görüyoruz. Nedir bu cihazın özelliği, bir anlatabilir misiniz Haldun Bey?
Bu sistem modern savaş uçakları için geliştirilmiş olan, özgün olarak geliştirilmiş olan bir hedefleme sistemi. Temel fonksiyonları içindeki cihazlarla ilişkili. İçinde bir kızılötesi kamera, bir de gündüz kamerası var. Bu kameralarla pilot çok uzak mesafelerden hedeflerini tespit edebiliyor, belirleyebiliyor. Ve belirlediği hedeflere yönelik saldırı gerçekleştirilecekse bunu gene cihazın içinde bulunan lazer hedefleme işaretleme birimini kullanarak lazer güdümlü mühimmatları hedefe yönlendirebiliyor. Bunun dışında sistemin üzerinde koşan gelişmiş algoritmalar var. Bunlar neler derseniz bir tanesi otomatik video takip algoritması. Bu algoritma sayesinde belirlenen hedefe kilitlenilebiliyor. Hareketli veya sabit olması fark etmez. Bu hedef, kilitlenilen hedef sistem tarafından takip ediliyor.
Kilitlendi ya, olay bitiyor zaten.
Evet. Ondan sonrası pilota kalıyor.
Peki benim sormak istediğim, daha önce de hani bu kilitleme sistemi filmlerde falan görmüşüzdür. Uçak uçağa kilitlenir. Vardı. Şimdi biz ne ekledik, ne yoktu daha doğrusu. Hani bilmeyenler için.
Bu sistem algoritmaları açısından daha gelişmiş, daha kuvvetli takip algoritmaları içeriyor. Ve mevcut olan sistemler var. Eskiden Amerika Birleşik Devletleri'nden alınmış olan sistemler onların yerine geçecek. Bu algoritmaları hem gündüz kamerasında hem kızılötesi kamerası üzerinde çalışıyor. Tek bir hedef değil, çoklu hedef takip edebiliyorsunuz. Hedef sutre arkasına girdiğinde, gizlendiğinde belli bir süre hala daha onu arıyor. Bulursa tekrardan kilitlenebiliyor. Bu gibi gelişmiş özelliklere sahip.
O zaman bu bayağı anlattığınız şeyler pilotu rahatlatacak şeyler aslında.
Evet, pilotaj açısından çok kolaylık getiriyor. Pilot yükünü azaltıyor. Bunun yanında gene üzerinde gelişmiş bir kestirme algoritması var. Bu algoritma sayesinde takip ettiği hedefin koordinatlarını sürekli olarak pilota raporluyor. İhtiyaç halinde bu işte GPS güdümlü mühimmatlar için de kullanılabilir. Diğer unsurlara bildirilebilir hedefin koordinatları. Bu bakımdan da büyük kolaylık sağlıyor. Bunun dışında ortak operasyonlarda pilotun kullanması için değişik birimler var. Bunlar neler derseniz lazer aydınlatma birimi var. Lazer aydınlatma birimiyle hedef veya hedef bölgesi pilot tarafından diğer pilotlara, diğer unsurlara gösterilebiliyor. Gece görüş gözlüğü kullanan unsurlara gösterilebiliyor.
Ben gördüm, sen de gör diye.
Evet, aynen. Bunun yanı sıra lazer nokta izleme birimi var. Gene ortak harekat sırasında başka bir unsur tarafından işaretlenmiş olan bir hedefin otomatik olarak aranması, bulunduğu zaman da takip edilmesini sağlıyor ki pilot yanındaki ya da yerdeki unsurların işaretlediği saldırı gerçekleştirecek hedefi otomatik olarak bulmuş oluyor.
Teknoloji savaşları başlıyor efendim, görmüş olduğunuz üzere. Teknoloji durdurak tanımıyor diye boşuna söylemiyorum. Görmüş olduğunuz üzere üstünde termal kamerası, gece görüş kamerası, lazerle takip miydi yanlış söylemeyeyim.
Lazer nokta izleme, lazer aydınlatma birimleri.
Ne isterseniz üstünde mevcut bir şekilde geliyor. Diyeceksiniz ki bu nereye takılıyor? Ben de merak ettim. Nereye takılıyor bu?
Bütün modern savaş uçaklarına takılabilir. Şu anda entegrasyonu Hava Kuvvetleri Komutanlığı'nın envanterinde bulunan uçaklara yapılıyor.
Hı hı.
F-4 20-20 ve F-16 uçaklarına entegre ediliyor. Ama bütün modern savaş uçaklarına entegre edilebilir. Üstelik artık günümüzde dediğiniz gibi böyle bir podu olmayan uçağın etkinliği de savaş alanında çok düşük. Bu bir güç çarpanı hakikaten bütün uçaklara özellikle yer harekatı gerçekleştirecek uçakların hepsinin üzerinde bulunması gereken bir cihaz artık.
Mükemmel. Peki dünyada daha önce böyle bir örneği var mıydı? Yoksa yine biz Türk'ün gücü diyerekten öne mi geçtik?
Dünyada örnekleri var ama bunu yapan ülke sayısı çok sınırlı. 3 ülkede yapılıyor. Türkiye'de dördüncüsü oluyor. Bunun dışında modern gelişmiş olarak bildiğimiz ülkelerde dahi bu aşamada, bu gelişmişlik derecesinde bir pod yok. Onlar da çalışmalarını başlattı bazı ülkeler ama Türkiye bu konuda hakikaten çok ileri bir noktada.
Mükemmelmiş gerçekten. Bu şimdi bir de şunu yanlış anlamayayım ben. Sadece karadaki, yani kara ve deniz mi hedefleri için geçerli yoksa havadaki hedefler için de her şey için geçerli mi?
Her şey için geçerli. Hava hedefleri için de geçerli.
Boşuna yapmadık diyorsunuz, her yerde geçer diyorsunuz.
Her yerde geçerli.
Peki bir de hareket ediyor. Seyircilerimiz de görmek ister tabii ki. Bunu her zaman göremeyeceklerdir. Ben de ilk defa göreceğim. Nasıl hareketler yapıyor, ne işe yarıyor bunu görmüş oluruz. Kafa hareketleri yapabiliyor. Bir bahsederseniz.
Evet. Şu ön kısmı gördüğünüz kısım gimbal kısmı diye adlandırıyoruz. Burada hem şu yönde bir hareket var hem de yatayda bir hareket var. İsterseniz gösterelim hareket et.
Görebilir miyiz onu da? Operatör arkadaşımız da yanımızda. Anında <laughs> tepki buna diyorlar herhalde. İşte görmüş olduğunuz gibi ön tarafında kameraları mevcut. Daha demin saydığımız bütün özellikler ön tarafında mevcut. Şu an dönüşlerini de yapıyor. Şu anda görmüş olduğunuz gibi kafa aşağı yukarı, nasıl çünkü uçak hareket yapacaksa. Bu arada gimbal dediğinize göre herhalde titreşimden falan da etkilenmemesi için stabilizasyon sistemleri içinde mevcut geliyor.
Evet. O standart olarak geliyor. Yüksek miktarda stabilizasyon, hassas stabilizasyon kabiliyeti var.
Has. Yani ne isterse has dedim kaldım öyle. <laughs> Gerçekten mükemmel bir şekilde tasarlanmış. İçinde görüyorsunuz mühendislik harikası. Peki bir şey sormak istiyorum. Bunu ne kadar zamanda hayata geçirebildiniz?
Proje 2006 yılının sonunda başladı. 2007 yılında tam gücümüzle başladık çalışmaya. Tabii bu proje çok kompleks bir şey çünkü içinde sadece tek bir sensör yok takdir edeceğiniz gibi 4-5 tane algılayıcı birimin bir araya gelmesi ve entegre olarak çalışması gerekiyor. Bunun için normal bir süre böyle bir sistemi geliştirmek için ve Türkiye'de ilk defa yapılıyor üstelik.
Aynı zamanda bu sistem sadece bu fabrika ortamında geliştirilmesiyle tamamlanmış olmuyor. Bunun uçak ayağı da var. Uçaklara entegrasyonu için sistem entegrasyon lablarına girmesi gerekiyor. Yer testleri ve uçuş testleri yapılması gerekiyor.
Tam ben diyecektim onları.
Bunların hepsini yaptığınızda işte böyle bir yaklaşık 6-7 yıllık bir süre içinde ancak gerçekleştirilebiliyor.
Ama sonuçta başardık mı?
Başardık.
İşte önemli olan nokta buydu. Başardık ve kısa bir sürede başardık bence. Çünkü uzun süreçlerde bu böyle cihazlar ortaya çıkıyor ve inanılmaz bir süreç. Bir de benim sormak istediğim bir soru daha var tabii ki. Mesela şimdi bu uçağın dışında kalıyor herhalde.
Evet.
Ne zaman içine yerleştiriyoruz?
Bunu da inşallah yeni Milli Muharip Uçak Projesi var. O proje kapsamında içine yerleştireceğiz.
Zaten sormak istediğim ve almak istediğim cevap buydu. Ne zaman uçak yapacağız diyecektim ama o da yolda gözüküyor ve inşallah kendi uçağımızla bizden korkun diyorum. Boy gösterisi boy gösterisi görmüş olduğunuz gibi ASELPOD karşınızdaydı. İstediğiniz bütün özelliklerle sizin karşınıza geliyor.